Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet, BIST'in dolar bazlı görünümüne başlayarak hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi ilk önce şu kırmızı noktayı ve ardından mavi noktayı test ederek artık e, Tobomuzun librasına göre sıfır altı yüz on sekiz noktasından geri dönüş yaptı. Evet, biz genelde sıfır beş, sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altı noktalarından dönüş bekliyorduk. Tabi burada sıfır altı yüz on sekizi tercih etti ve geri dönüşümünü yaptı. Evet arkadaşlar, bundan sonraki süreçte ne olacak? Durum şöyle arkadaşlar. Ee, bizim bir Şubat'a kadar, e, bir Şubat'a kadar süremiz var. Yani bir Şubat'a, bir Şubat'ta en geç buraya kadar sürerse, ki süreceğini sanmıyorum. Eğer sürerse en geç iki Şubat'ta, yani şu kısımda artık yukarı veya aşağı yönlü hareketini muhtemel belli edecek. Yani ben artık burada e, toparladıktan sonra hemen hemen dirence yakın açacak zaten. Yani bizim için beş bin iki yüz yirmi sekiz seviyesi direncimiz olacak. Bu önemli bir direnç. Yani artık ben buradan dönebileceğim demesi lazım. Yani burası çok önemli. Burayı günlükte burada bir kuvvetli bir e, hacimle tutunursak artık geri dönüşümüz tamam demektir. Ayrıca bu, buradan yine sarkacak olursa da trend desteğimiz olan beş bin on altı veya beş bin seviyelerini tekrar test edecektir. Evet, T L bazlı görünümünde hemen bir bakalım arkadaşlar. Şöyle daha yakından bakalım. Orada dört saatlik vesaire inemiyorum. Evet, şurada bir e, düşenimiz vardı saatlikte. Evet, nasıl toparladığını da görebiliyorsunuz. Yani saat e, on sekiz şey on yedi mumunda bayağı kuvvetli bir geri dönüş yaptı ve ilk direncini kırdı burada. Evet, yarın bahsettiğimiz gibi beş bin iki yüz yirmi sekiz seviyesi, yani T L bazlı da o anki doların kuruna bağlı arkadaşlar. Yani işte şurada kaç dolarmış? iki yüz yetmiş sekiz nokta yirmi altı dolar. Siz ne yapacaksınız? Hemen dolara bakacaksınız. Atıyorum seansta işte on sekiz seksen veya on sekiz yetmiş sekiz vesaire neyse o andan hesap edeceksiniz, çarpacaksınız. Artık buradaki direnç sizin için orası.
Evet, biz şimdilik buna göre yorumlayacak olursak artık beş bin iki yüz yirmi yedi yirmi sekiz seviyesi bizim direncimiz ve burayı kırmak önemli. Yani buranın üzerinde günlükte bir mum kapamamız önemli. Evet, buradan geri dönüş yaptığımızda artık beş bin üç yüz seviyelerinde tekrar bir toboya gidebilir. Yani burada aslında e, şuradaki görüntüyle o bir değil. Yani şurada soluksuz bir yukarı yükseliş gerçekleştirir. Yani arkadaşlar burada yani şuradaki toboyu yapmaya gitmez. Dolar bazlı yükseleceği için burayı pek sallamaz yani T L bazlıyı. O yüzden artık yükseliş bir nevi olsun. Ee, ne kadar bakalım. Yani yaklaşık şu dirence kadar yüzde üç buraya e, şuraya gelecek. Tekrar yüzde altı gibi bir yükseliş sergileyebilir. Yani artık şuranın üzerinde yüzde altı olursa bu da bayağı bir yükselir. Biz de yüzde altı hesap edelim buradan. Yani yüzde altı hesap edersek tam da bahsettiğimiz nokta arkadaşlar. Yani artık e, Tobo'nun Libra'sının aktif olduğu bölüme tam da geliyor arkadaşlar. Evet, yani durum bu şekilde arkadaşlar. Görünümümüz bu şekilde. Bizim için önemli olan beş bin iki yüz yirmi sekiz. Yani ben şu an beş bin iki yüz yirmi sekiz diyorum ama o anki yani mum geldi buralara dayandı. Siz hemen ne yapacaksınız? Dolar fiyatına bakıp o direnci belirleyeceksiniz. Artık sizin belirlediğiniz noktadan üste geçtiyse artık bir mum kapaması gerekiyor. Mumu da kaparsa artık geri dönüş yaptı diyebiliriz. Tabi ülkedeki olumlu olumsuz haberler bunu da etkileyecektir. Biz deriz hani yükselecek artık. Tutarlar baş bir haber yayınlarlar, bir şey olur, bilmem ne olur, tekrar düşüşe de geçebilir. Ama şu an görünümde herhangi bir olumsuz bir haber olacak bir durum yok. Ee, ayrıca tam seansın kapanma süresine yakın bir de şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Yani E Y T için e, meclise imzaya sunuldu. Bu da olumlu bir haberdi. Yani o da tepkisini verdi. Evet, hemen e, sırasıyla hisselerimize geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, Alarko bu e, tavan yaptı. Şurada bir düşeni var arkadaşlar. Düşeni kırdı ve ardında üstünde mumunu da kapadı. Şu an tavan. E, o seansta aç, nasıl açılır bilemiyoruz. Tabi hacmine falan bakmamız lazım ama e, alım şey, yani sırada bekleyen alımlar için eğer şayet <clears throat> yüksek açarsa da Yani burada da açarsa da dokunacağı nokta yetmiş üç altmış seviyesi, yani dört saatlik periyotta. Günlüğe aldığımızda da zaten hemen hemen orası yetmiş üç altmış. Ee, burayı biz ne yapıyorduk? İşte yükseldiğinde, yani şu mum yükseldiğinde, yükseliş başladığında zaten şurada bir yükseliş vardı ve burada e, düzeltmesini yaptı. Biz ne yapacağız? Buradan baz alacağız. Biz de ne yapıyorduk? Bu yükselen mumdan sonra sıfır beş noktasını e, test yerine getirmeye çalışıyorduk. İşte orayı da getirirsek hemen hemen, yani yarın buralara kadar, yani seksenleri görürse düzeltmesi için bir ertesi gün veya diğer günü sıfır beş noktası buraya gelir. Yani o da yetmiş üç seviyeleri. Eğer şayet yüksekte açmazsa da, yani şöyle de olabilir. Burada açar, şuraya bir dokunuş yapar, tekrar buraya gidebilir. Onu da göz önüne alabilirsiniz. Açılışta onu da takip edebilirsiniz. E, hedeflerimizde, dirençlerimiz de burası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sarı noktaları takip edebilirsiniz. Ee, bir diğeri Pinsu. Pinsu haftalıkta güzel bir hacmi var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Pinsu'nun burada genel bir görünümünde arkadaşlar bir trend var. Ve o trendin içinde bir üçgen formasyonu oluşturmuş durumda. Yaklaşık burada bir, bir, iki, üç dokunuşunu yaptı. Üstte direncini de kırdı. Arkadaşlar yedi altmış dört ile bir onay noktasına bir dokunuş yapabilir. Ayrıca ben size e, bazen tek mumda nasıl yaptığın şey, e, yani iade nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu mum şu şekilde çıktı. Gördünüz. Yani şuraya kadar çıktı ve ardından geri çekildi. Pazar, e, pazartesi yeni haftalık bir mum da tam da bu noktada açacak. Ve bir bakalım, yani tam da neresi düzeltme noktası sıfır beş noktası veya sıfır üç yüz seksen iki. Zaten bu arada da e, görünüyor. Bir ihtimal yedi altmış dörde dokunabilir. E, mesela e, şu kapanış yukarıda olsaydı açılışta artık o hafta geri çekilme yapılacaktı düzeltme yapmak için. Ya iğne atar veya düşer vesaire, onu tam bilemeyiz ama duruma göre, yani grafiklerde oluşacak duruma göre bunu daha çok netleştirebiliriz ama tek mumda arkadaşlar buraya kadar yükseldi ve geri çekildi. Artık yarın, yani pazartesi e, yeni mumu açtığında bizim için ne olmuş? Otomatik direkt iade noktası e, düzeltmesi olmuş olacak. Nasıl? İşte buranın ve buranın yükselişinin iadesi sıfır beş noktası, sıfır üç seksen noktası buralara geliyor. Yani şuralarda açacak ve tekrar yükselişe geçtiğinde artık bura düzeltmesini yapmış olarak görülecek. Yani bunda da dikkat edin, bu mumlarda iade noktasını nasıl yaparız diye. Bazen böyle yükseliyor, geri çekiliyor. Ertesi gün işte mumu açtığında bura iade edilmiş şeklinde görünebiliyor. Buna da dikkat edersiniz. Ee, arkadaşlar buradaki üçgen formasyonunun hedefi de tam da on seksen bir. Burada bizim e, bir direncimiz var. O da şurası arkadaşlar, dokuz seksen beş noktası. dokuz seksen beş noktasını geçtiği vakit artık on seksen bire kadar yükselir. Ayrıca burada da bir trendi var. Bu trende göre de şöyle belirtelim. Bu trende göre de arkadaşlar eğer on seksen biri de geçerse bizim için bir direnç noktası da yeni trend kanalı olacağı için burası arkadaşlar on üç kırk. Yani buraya kadar yükselme ihtimaline geçer. Ee, yani durum bu şekilde. <clears throat> Ayrıca arkadaşlar buradaki büyük üçgenin hedefi on seksen bir, günlüğe alalım. Hatta dört saatliğe. dört saatlikte de arkadaşlar bir üçgen formasyonumuz daha var. Bu üçgen formasyonunun hedefi de bu direnci gösteriyor. Yani burayı veriyor. Bilginiz olsun. Yani buradan yukarı yönlü kırdığında işte buraya değer, bir düzeltme daha yapar ve ardından tekrar e, hedefine doğru gider. Yani bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İşte ben burada ne yapabilirim? İşte destek noktasını şu şekilde de destek noktası gözlemleyebilirsiniz. Şu arada işte şu arada yükselir, düşer, buralara dokunur. Bu şekilde de gidebilir yani. Siz bunu kendiniz çekin. Bu şu an görüntü bozulmasın diye ben tekrar siliyorum. Burada da ayrıca işte üçgen formasyonunun kırılımını yaptığı için burada şurada bir onay yapmış ama tekrar yani formasyonda olduğu için buralara tekrar dokunabilir. Yani yedi altmış dört altına düşmediği sürece sarı noktaya gidecektir. Bilginiz olsun. Hemen bir diğerine bakalım. Bayrak arkadaşlar. Bayrakta şöyle bir trendi var. Günlüğü alalım. Evet, şöyle bir trendi var arkadaşlar. Alt tarafta çizmemişim. Onu da çizeyim bari.
Evet, altta da böyle bir trend kanalımız var. Ee, daha sonra işte ikinci bir trend kanalı var. Kendine oluşturduğu. Burada da arkadaşlar trendin içinde bir kırılım yaptı. Tam da şurada. <clears throat> Ee, yaklaşık yüzde beş olarak yükseldi. Güzel de bir hacim geldi. Ee, arkadaşlar yani siz yarın e, par-, pardon pazartesi yani bu on kırk dört desteği yarın otomatik direnç üzerinde açacak. on kırk dört desteği var. Bir ihtimal buralara bir düzeltme atabilir, iğne atabilir. Yani şu yükselişin iadesini yapabilir. Bu yükselişin iade noktası da on on sekiz. Ben oraya bir e, nokta koyayım. on on sekize şöyle. Yani oraya bir iğne atıp tekrar direncin içine gire-, girebilir. Ayrıca burada bir tobo formasyonu da yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir saatliği alayım, daha net olur. Evet. Burada da bir tobosu var. Bu toboyu da yani artık buraya dokunur. Tekrar şuraya gelir. Oradan bir düzeltme yapabilir ve ardından yükselir. Yani oranın hedefi de on iki otuz bir, bilginiz olsun. Yani bu şekilde de takip edebilirsiniz. Şayet buranın altına sarkarsa on on yediden bir düzeltme yapıp tekrar çekilebilir. Ve ayrıca şuna da dikkat edin. Daha sıkışıklığı tamamlanmadığı için yani buna çoğu kez e, rastlayabiliyoruz. Yani buna da dikkat edin, yani bu şuradaki kırandan aşağı sarkmasın. Yani bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. O da sizin becerinize bağlı. Evet, bir diğeri de Eregli arkadaşlar. Ereğli'de burada bir formasyonu vardı. Şöyle yükselen üçgen. Şurada bir yükselen üçgeni vardı. Şurada da bir gap boşluğu var. Buna da dikkat edin. Bu yükselen üçgene şurada bir onay yaptı ve ardından dedik buraya da bir dokunuş yapabilir. Yaptı. Ve ardından artık şöyle bir kısayı alayım. Evet, burada dört saatlik periyotta e, onay yaptı. Ayrıca burada bir ikili dip de yaptı arkadaşlar. Ayrıca şurada düşeni de kırdı. Yani otuz sekiz seksen iki bir direnç e, destek noktası var. Buraya dokunup tekrar yüzde iki yüzde üç kadar bir yükseliş sergileyebilir. Yani şu arayı da doldurmak da isteyebilir, bilginiz olsun. Ayrıca şuna da bakalım.
Evet, burada da bir ikili dipi var. Aslında e, Ereğli endekse göre çok hareket ettiği için bu da endeksin dönüş habercisi de olabilir. Bilginiz olsun. Ayrıca burayı da kırarsa, yani şuraya kırmızı noktayı da kırarsa kırk nokta seksen seviyesi bizim için hedef noktası. kırk yetmiş sekiz diyelim. Evet. Şurası direnç noktası arkadaşlar. Ve ardından artık sırasıyla sırasıyla şura bir direnç. Burası bir direnç. Hatta şu kapanışı alayım. Evet. Ve ardından bir e, direnç de burası, artık buralara gelir de yukarı kırarsa artık yönü yukarı yönüne gider. Tabi buna yine bakarız. Hele şuradaki bir oluşumlar tamamlansın. Yani Ereğli'de de durum bu şekilde ee, arkadaşlar. Bu şu şekli çok yakalıyoruz. Yani burada işte bir sıkışıklığa gidiyor. Yani şuradan bir sıkışıklığa gidiyor, kırıyor. İşte şuraya geliyor, tekrar çarpıyor, geliyor. Yani şu arayı dolduruyor, tekrar gidiyor. Buna çokça kez hisselerde denk gelmiştim. Ona da dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir diğeri kuyas arkadaşlar. Kuyas'ı e, analiz etmiştik ve şurada da söylemiştik. Yani burada aşağı e, düşmediği sürece yönü yukarı dedik. Ve ardından e, bir düzeltme yapacaksa da artık e, şu noktayı belirtmiştik. Ardından e, sıfır yedi yüz seksen altı seviyeleri vardı. Burayı belirtmiştik. Ve tabi bu ne yaptı? Burada, buradan tekrar dönüşümünü yaptı arkadaşlar. Şimdi şunu bir kaldırayım. Şunu da kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Evet, bizim için şu an şu sarı nokta destek arkadaşlar. yirmi yedi kırk dört. Ardından şurası da bizim ikinci, birinci desteğimiz aslında. Evet. Pardon, biraz yukarı koymuşum. Evet. yirmi dokuz yirmi dört bizim desteğimiz. Şu mumun iadesini yapabilir. Ama yirmi dört, yirmi dokuz yirmi dört seviyesinin üstünde kaldığı sürece artık sarı hedef bizi bekler arkadaşlar. Yani otuz üç doksan seviyesi. Ara dirençler olarak da arkadaşlar şu kırmızı nokta. Bilginiz olsun. Şöyle yapalım. Şunu da şuraya koyalım.
Evet, şöyle. Sırasıyla dirençlerimiz bu şekilde. Şayet arkadaşlar şu mumun iadesini yapacaksa da, yani şu yükselişin iadesini yapacaksa da sıfır beş noktası, yani yirmi sekiz yirmi dört bizim düzeltme noktamız. Bir diğeri de yirmi yedi doksan dört, yani sıfır üç yüz seksen iki noktası bizim düzeltme noktamız. Bu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, formasyona çok güzel de uyuyor arkadaşlar. Tobo aynen çalışmaya devam. Bir diğeri de gerel. Arkadaşlar tabi bu hemen hemen iki üç videodur paylaşıyoruz. Gerel son iki, yani çarşamba gününden beridir yükselişini devam ediyor. Şurada bir üçgen formasyonu var ve üçgen formasyonunu kırdı. Arkadaşlar şurada bir trend desteği var. sekiz seksen beş, sekiz yetmiş sekiz şu düşeni kır, kırdığı yeri onay noktası. Ayrıca burada da bir tobo var arkadaşlar. Tobo yapmak isterse de şu sarı noktaya kadar geri çekilebilir ve ardından birkaç gün burada oyalanıp tekrar yukarı doğru endekste endeksle hareket edip sarı noktaya gelir ve ardından artık on kırk seviyesine kadar yükselir ve burayı da kırarsa üçgen formasyonunun hedefi olan sarı nokta bizim hedefimiz, bilginiz olsun. Evet, yeşili soruyorlardı arkadaşlar. Yine yeşile bakalım. Şurada bir trend kanalı vardı ve ikinci trend bir kanalı var. Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi şurada bir desteği vardı. dört altmış bir ve oraya da dokundu ve tekrar endeksle beraber toparladı. Artık otuz otuz bir otuz bir Ocağa kadar arkadaşlar süresi var bunun. Buradan tekrar geri dönüş yapabilir. Şöyle ben yine noktasını belirteyim. dört altmış dört şey dört altmış üç desteğimiz, direncimiz de arkadaşlar dört saatlik periyoda göre dört seksen beş. Ayrıca buradan e, tekrar sarkarsa şu sarı noktaya tekrar dokunup tepki gelir. <clears throat> Bilginiz olsun. Ama tabii şurası kuvvetli bir desteği şu an. Umarım buradan da geri döner endeksle beraber. Eğer geri dönerse de şu sarı nokta bizim direncimiz. Ayrıca şurada düşeni var. Zaten o noktaya gelene kadar tabii e, mumları kapar. Yani şuralar yine bizim direncimiz olur. Ayrıca şu sarı noktaları tekrar kırıp yukarı yönlü gitmesi gerekiyor.
Evet. Ona da baktık. Başka da yok arkadaşlar şu an. Yani yeşili çok istedikleri için. Şunlar yine e, takibimde arkadaşlar. Herhangi bir e, durum olursa tekrar paylaşırım. Bilginiz olsun. <clears throat> Evet, genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Hepinize şimdiden e, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hafta içinde inşallah e, endeksinde dönmesi temennisiyle hepinizin cepleri para dolması dileğiyle hepinize hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kanalımı ve analizlerimi beğeniyorsanız abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca yorumlamamı istediğiniz hisseler varsa arkadaşlar onları yorumlar kısmında belirtirseniz yine yorumlamaya çalışırız. Ayrıca özelden de yazar, yazarsanız analiz yapmaya çalışırım müsait oldukça. Arkadaşlar son bir kez Aztek demişti bir takipçimiz. Ben onu e, analiz etmiştim. Evet, Aztek arkadaşlar şöyle bir görünümü var. Yani trend kanalları şu şekilde görüyorsunuz. Ayrıca belirttiğimiz gibi şurada bir tobosu vardı ve tobonun şu sarı noktaya kadar değebileceğini söylemiştik ve değmiş ve ardından tepkisini almış ve artık trendin içine tekrar girmiş durumda. Yani en geç e, otuz Ocak, yani otuz Ocak'a kadar burada bir tepki verme söz konusu. E, şunu biraz daha belirteyim. Evet. Şöyle. Evet. Şu arada sıkışacak arkadaşlar. En geç otuz Ocak. otuz Ocak'a kadar yönünü belli edecektir. yirmi, yirmi iki elli sekiz altına sarkarsa risk başlar. Ta ki yirmi otuzlara kadar çekilebilir. Burada da bir ikili dip oluşur. Yani buna da aslında meyilli. Dikkat edelim. Eğer buradan geri dönerse, yani şu an tobo oluştu. Eğer buraya sarkarsa bizim için e, ikili dip oluşur ve ardından buradan tepki alır. Tekrar yükselişe devam edebilir. Ayrıca şurada da bir direncimiz var. O da yirmi üç seksen dört. Burayı da kırarsa rahat bir nefes alır. Endeksle beraber yirmi altı kırk dört seviyesine kadar yükselişini sergileyebilir. Evet, bunu da belirttiğimize göre hepinize hayırlı geceler arkadaşlar.